Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Binomo platformunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen bilgilendirici videolardır. Bunun bilgisini vererek videoya başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza geçecek olursak şu anda Binomo'nun ana ekran kısmını görüyorsunuz. Videoya başlamadan önce sizlere Binomo ile alakalı belli başlı bilgileri vermek istiyorum. Binomo son yıllarda popüler hale gelen bir çevrimiçi ikili opsiyon platformudur. İkili opsiyonlar finansal piyasalardaki varlıkların fiyat hareketlerine dayalı olarak yapılan tahminler üzerinden işlem yapmayı sağlayan bir tür finansal araçtır. Binomo bu alanda kullanıcılara kolay ve güvenilir bir deneyim sunmayı amaçlamaktadır. Binomo nedir ve nasıl kullanılır, platform özellikleri ve avantajları hakkında detaylı bir bilgi sizlere bu videomda vereceğim. Binomo'nun arayüzü ve kullanım kolaylığına dikkat çekmek istiyorum. Binomo'nun en dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi de kullanıcı dostu ve arayüzü olmasıdır. Platformun tasarımı oldukça basit ve kullanıcıların işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirmelerine olanak sağlıyor. Ayrıca platformun mobil sürümü de bulunmaktadır ve bu sayede kullanıcılar istedikleri zaman istedikleri yerde işlem yapabilirler. Zaten sağ tarafa da yansıttım arkadaşlar. Varlık çeşitliliği kısmına değinmek istiyorum. Binomo kullanıcılarına geniş bir varlık portföyü sunmaktadır. Hisse senetleri, döviz çiftleri ve kripto paralar gibi farklı varlıklar türünden işlemler yapabiliyorsunuz. Bu sayede yatırımcılar farklı piyasalardaki hareketlere göre işlem yaparak portföylerini çeşitlendirebiliyorlar. Demo hesap kısmına dikkat çekmek istiyorum. Burası zaten bence Binomo'nun en güzel kısımlarından bir tanesi. Binomo kullanıcılarına ücretsiz bir demo hesap sunmaktadır. Bu hesapta sanal para ile gerçek piyasa koşullarında işlem yapabilir ve platformun özelliklerini deneyimleyebilirsiniz. Demo hesap yeni başlayanlar için oldukça faydalıdır ve risk almadan işlem stratejilerini geliştirmelerine olanak tanıyor. İşlem yapma kısmına değinmek istiyorum. Binomo'da işlem yapmak oldukça basittir. Platformun ana sayfasında varlık seçeneklerinin yanında yukarı veya aşağı butonları bulunmaktadır. Bu butonlardan birine tıklayarak ilgili varlığın fiyatının belirli bir süre içinde artacağına ya da azalacağına dair bir tahminde bulunabilirsiniz. Tahmininiz doğru ise yatırdığınız tutarın yüzde yetmiş ila yüzde doksan arasında bir kar elde edebiliyorsunuz. Binomo'nun şöyle bir avantajı daha var. Bunu da altını çizmek istiyorum. Binomo diğer ikili opsiyon platformlarına göre oldukça düşük bir minimum yatırım tutarını sunmaktadır. Sadece on dolar ile işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Bu sayede küçük yatırımcılar da piyasalara giriş yapabilir ve risklerini minimize edebilirler dostlarım. Yüksek getiri oranları da sağlıyorlar. Binomo kullanıcılarına yüzde yetmiş ile doksan arasında bir getiri oranı sunmaktadır. Bu oran diğer finansal araçlara göre oldukça yüksektir ve yatırımcıların kısa sürede yüksek kar elde etmelerini sağlıyor dostlarım. Diğer kısmına da hemen hızlı bir şekilde değinmek istiyorum. Eğitim ve analiz araçları kısmına gelecek olursak Binomo kullanıcıların ücretsiz eğitim materyalleri ve analiz araçları sunmaktadır. Bu sayede yeni başlayanlar piyasaları daha iyi anlayabilir ve tecrübe yatırımcılar da işlem stratejilerini geliştirebilirler.
Teknik analiz kısmına da hızlı bir şekilde değinmek istiyorum. Teknik analiz fiyat grafiklerine ve göstergelere dayalı olarak yapılan bir analiz yöntemidir. Binomo platformunda da farklı göstergeler ve grafik türleri bulunmaktadır. Kullanıcılar bu araçları kullanarak piyasa hareketlerini tahmin edebilir ve işlemlerini buna göre yapabilirler. Şimdi sizlere Binomo'ya hesap nasıl kayıt olunur, nasıl giriş yapılır bunları göstermek istiyorum. Benim zaten bir ana hesabım var ama sizlere en baştan bunu göstereceğim. Benim YouTube kanalıma girdikten sonra Binomo videomun açıklama kısmında bir tane link oluyor. O linke tıklayarak gelip kolaylıkla hesap oluşturabilirsiniz. Buraya geldiğinizde kayıt olmak kısmına tıklamanız gerekiyor. Buraya gelip Facebook veya Google hesaplarınızı bağlayabilir veya arkadaşlar e-posta adresinize gelip hesap oluşturabiliyorsunuz. Buraya gelip e-posta adresinizi, buraya da gelip şifrenizi girerek buraya da gelip istediğiniz para birimini seçebilir. Ben Türk lirasını seçmiştim. Buraya da onaylayarak hesap oluşturabilirsiniz. Eğer dersen bir hesabı sahipseniz oturum açmak kısmına tıklayarak gelip arkadaşlar Facebook hesabıyla giriş yaptıysa Facebook hesabınızı, Google hesabına giriş yaptıysanız Google hesabınızı, e-posta hesabınızı arkadaşlar gelip giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi sizlere Binomo ile alakalı zaten üç tane video olacak bu seride. Ekim ayı içerisinde üç tane sizlere Binomo ile alakalı video çekeceğim ve kanalımda yayınlayacağım. Bu videolardan ilki arkadaşlar şu anda izlediğiniz video. Bu da tamamen teknik analiz. Binomo'nun analiz videosu olacak ama diğer kısımlarına da hızlı bir şekilde değineceğim bu videomda. Şimdi Binomo en güvenilir işlem platformu noktalarından bahsediyorlar. Milyonlarca kişi zaten Binomo'da kazanıyor. üç milyondan fazla aktif kullanıcıya sahipler. Binomo para yatırım miktarı üç yüz kırk T L. Zaten bir önce de bahsetmiştim. on dolarla arkadaşlar gelip işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir detay bence. Minimum işlemde otuz dört T L arkadaşlar gelip işlem açabiliyorsunuz. otuz fazla ülkeden kullanılıyor ve yetmişten fazla işlem varlığı içinde bulunduruyor dostlarım. Ve aylık ödemeler kısmında ne kadar bir miktar olduğunu, yüksek bir miktar olduğunu da gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Katılmak için dört tane basit adım varmış. Demoda öğrenebilir, ilk para yatırımınızı yapabilir, başarılı işlemler yaptığınızda gelip paranızı kolay bir şekilde çekebiliyorsunuz. Hayallerinizi gerçekleştirmeye başlayın kısmında burada olumlu yorumları da gelip görüntüleyebilirsiniz. Fonlarınızı dediği zaman çekim kısmında arkadaşlar farklı türden çekim işlemlerinizi yapabilirsiniz. Gelip arkadaşlar App Store'dan ve Google Play'den de telefonunuzdan rahatlıkla Binomo'yu kullanabilir ve işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben sizlere hesabıma giriş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şu anda ana hesabıma geri gelmiş oldum. Burada arkadaşlar demo hesap olarak sizlere üç yüz kırk bin T L'ye kadar bir demo hesap sağlıyorlar. Bu da sizlerin para yatırmadan önce gelip kendinizi deneyebilir ve stratejini geliştirmek için gayet güzel bir deneyim sağlıyor. Bunu da arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmına bıraktığım linkten gelip hesap oluşturabilir ve demo hesapla da işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi bu video birazcık tamamen anlatım ve sizlere belli başlı şeyleri göstermek üzerine olacak. Bu ay Ekim ayında üç tane video yayınlayacağım kanalıma. Diğer iki videoda daha çok teknik analiz ve grafikle alakalı videolar olacak dostlarım. Bunun da bilgisini sizlere vermek istiyorum.
Şimdi gelip burada yaptığınız işlemlerin geçmişinizi burada gelip Binomo ile alakalı yenilikleri gelip görüntüleyebilir. Burada yeni yatırımcılar kısmını arkadaşlar gelip takip edebilirsiniz. Buradan gelip turnuvalara katılabilir. Buradan piyasa kısımlarında gelip burada avantajlar kısımlarını gelip hepsini gelip buradan görüntüleyebilir ve siz de avantajları değerlendirebilirsiniz. Bonuslar kısmında hemen dikkat çekmek istiyorum. Siz kayıt olduğunuz mail adresinizi doğruladıktan sonra zaten sağ tarafta da görüyorsunuz. Gelip orada yüzde ellilik arkadaşlar bir bonus alıyorsunuz. Hemen gelip bunu etkinleştiriyorum. Siz direkt para yatırma kısmına aktarıyor. Şunu şöyle bir örnek verebilirim. Gelip para yatırma kısmında hemen sizlere göstereyim. Gelip burada Papara ile, Payfix ile, Visa, Mastercard yani kredi kartınıza ve gelip havale işlemlerinizde gelip işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Gelip buradan para yatırma kısımlarını seçerek gelip aynı zamanda kripto ile de arkadaşlar gelip ödeme yapabiliyorsunuz. Ben size hızlı bir şekilde kripto kısmını göstermek isterim. Gelip buradan ben ödeme yöntemi olarak en kolay Tether U S D'yi seçtim. Gelip buraya miktar olarak da mesela ben gelip on bin T L'ye giriyorum. Bu da zaten gelip burada para yatırma bonusuna gelip zaten dediğim gibi mail adresinizi doğruladıktan sonra gelip promosyon kodu bonus olarak yüzde elliden fazlasını da ekstra olarak alabiliyorsunuz. Kupon kodunu gelip buradan kullandınız. Para yatırma kısmına tıkladınız sonrasında. İsterseniz Q R kodu taratarak da kolayca işlemlerinizi gerçekleştirebilir veya gelip buradaki T R yirmi adresini kopyaladınız. Bütün kripto para borsalarında mantık aynı. Gelip cüzdan kısmına geliyorsunuz. Çekim kısmını tıkladıktan sonra hemen gelip ağ olarak buradan gelip Tether U S D'yi seçtiniz. Adresi gelip buraya girdiniz. Ağ olarak da T R yirmiyi seçiyorsunuz. Burada gösterilen miktar şu anda gelip bunu kopyaladım. Gelip buraya yapıştırdıktan sonra şifre işlemlerimi tamamlayıp arkadaşlar gelip işlemlerinizi tamamlayıp Binomo hesabınızı kripto ile de ödeme yapabilirsiniz. Diğer türlü kısımlarında havale ve kredi kartınızdan ve Papara'dan da işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğitim kısımlarında da çok önemli bir detay bence. Burada işlem yapmak nedir? Binomo'da nasıl işlem yapılır? Nasıl fon yatırılır? Fonlar nasıl çekilir? Grafik nedir kısımlarında gelip izleyerek zaten kısa ve bilgilendirici videolar size gelip işlem stratejinizi daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Takvim kısımlarında gelip ekonomik kısımlarına ve kripto ile alakalı gelip bilgileri de gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi zaten bir sonraki videomda grafikle alakalı daha çok bilgiler sizlere vereceğim. Ama hızlı bir şekilde sizlerle işlem yapmak isterim. Gelip buraya tutar olarak mesela ben yüz T L'ye girdim. Şu anda grafik çok alçakta. Aynı zamanda gelip grafiği istediğiniz gibi ayarlayabilir. Buradan gelip grafik araçlarında arkadaşlar gelip kullanabilirsiniz. Bu yönden de gayet güzel bir grafik kısmına sahip bence Binomo. Gelip buradan ben bir dakikalık kısmı seçmek istiyorum. Gelip burayı yakınlaştırdım. Ve şu anda burada bu arada şöyle bir detay da var. Çoğunluğun fikri kısmında bence güzel bir detay. Eğer o anda kararsızsanız çoğunluğun fikrine göre siz de hareket edebilirsiniz. Ben birazcık daha yükselmesini bekleyeceğim. Şu anda grafiği birazcık daha inceliyorum. otuz saniyelik bir vaktim var.
Ben buradan yukarı yönlü bir tahminde bulundum. Bu arada çoğunluğun fikrinde gelip buradan eğer kararsızsanız tekrardan belirtmek isterim. Çoğunluğun fikir kısmında bence Binomo'nun en güzel kısmından bir tanesi. Eğer o esnada kararsızsanız siz de gelip çoğunluğun fikrine göre harekette edebilirsiniz. Ben grafiği bir dakikalık kullanıyorum. Zaten süre olarak da otuz saniye seçtiğim için burada benim için daha detaylı, daha iyi bir şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz seksen iki liralık bir kazanç elde ettim. Gelip buradan işlemler kısmından da yapmış olduğunuz son işlemlerin hepsini gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz T L'lik kazancımız yüz seksen iki T L'lik bir gelirle tamamlandı. yüzde seksen ikilik bir kar oranı yakalamış oldum. Dediğim gibi bu video serisi üç videoluk olacak. Ekim ayı içerisinde sizlere grafikle alakalı daha güzel detaylı bir video çekeceğim. Bir sonraki videom o şekilde olacak. Bu video tamamen Binomo nedir, Binomo nasıl kullanılır kısmı ve bonus kısmı nasıl alabileceğini sizlere göstermek istedim. Aynı zamanda para yatırma kısmında sizlere hızlı bir şekilde göstermek istedim bu videomda. Videoyu kapatmadan önce şöyle iki tane detayları size göstermek istiyorum. Gelip e-posta adresinizi doğruladıktan sonra hesabınız daha güvenli bir hale geliyor ve aynı zamanda gelip telefonunuzu doğrulabilir ve iki faktörlü doğrulamayı arkadaşlar kurarak hesabınızı daha güvenilir bir hale getirebilirsiniz. Buradan gelip profilinizde gelip görüntüleyebilir. Buradan gelip profilinizin detaylarını inceleyerek de profilinizin detaylarını doldurarak da hesabınızı daha güvenli bir hale getirebilirsiniz. İşlem kısmında gelip para yatırma işleminizi buradan da gayet kolay bir şekilde yapabilir. Para çekme kısmında da arkadaşlar hemen şöyle sizlere göstermek isterim. Para çekme kısmına tıkladınız. Buradan gelip para çekme kısmında buradaki arkadaşlar seçenekleri seçerek de para yatırdıktan sonra çekim işlemlerinizi gelip kolay bir şekilde ister kripto ister de arkadaşlar banka hesabınıza kolaylıkla çekim işlemi yapabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini sizlere vermek istedim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videolar dediğim gibi tamamen bilgilendirici videolardır. Açıklama kısmına bırakacağım linklerine gelip benim referans bağlantımda kayıt olup siz de üç yüz kırk bin T L'lik demo hesaptan gelip işlemlerinizi yapabilir, stratejilerinizi geliştirebilirsiniz. Binomo ile işlem yapmak gerçekten gayet kolay. Arayüzü de gerçekten gayet güzel dostlarım. Benim sevdiğim ve kullandığım bir borsa platformu. Dediğim gibi Ekim ayı içerisinde üç tane video çekeceğim. Binomo ile alakalı üç tane video serisi olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.